Hoş geldiniz sayın basın dostlarım ve değerli arkadaşlarım. Beni çok bahtiyar ettiniz bugün teşrifinizle efendim. Çok teşekkür ediyorum hepinize. Sağ olunuz, var olunuz. İstediğiniz bütün sualleri sorabilirsiniz. Ben cevaplamaya hazırım efendim. Teşekkür ederim. Rica ederim.
Efendim otuz dört yıllık e, müzik hayatınız var. Bu uzun, e, güzel e, sanat hayatınızda sizi en fazla sevindiren, memnun eden, mutlu eden üç olay nedir?
Arz edeyim efendim. bin dokuz yüz elli beş yılında benim bestem olan Beklenen şarkıyla Ankara Harp Okulu, Ankara Stadyumunda, on dokuz Mayıs Stadyumunda on dokuz Mayıs hareketlerini yaptılar. Bu beni çok bahtiyar etti. Çünkü o yıla kadar bu hareketleri Harp Okulu Mavi Tuna gibi, Tuna Dalgaları gibi, Büyük Vals gibi yabancı parçalarla yapıyorlardı. Bir yerli bestecinin valsiyle Harp Okulu'nun hareketlerini yapışı beni sonsuz bahtiyar etti ve sevinç gözyaşlarımı tutamadım izlerken efendim. İkinci büyük olay, yani zafer tacım diyebilirim, Aspendos'ta verdiğim konserdir efendim. bin dokuz yüz altmış dokuz yılının otuz bir Mayıs gecesi Aspendos'ta yirmi yedi bin kişi huzurunda üç buçuk saat tek başıma alt kadro olmaksızın büyük bir konser vermiştim. kırk dokuz saz refakat ediyordu ve bir yönetmen yönetiyordu. Hayatımın en büyük konseri odur diyebilirim. Üçüncü olay ise Meydan Larousse Ansiklopedisi'nin dokuzuncu cildinin yüz elli birinci sayfasında Müren Zeki olarak yer alışımdır.
bin dokuz yüz seksen üçte, e, yoğun biçimde süren, içinde bulunduğumuz günlerde de devam eden basınla çok yakın bir ilginiz var. Her gün sayfalar dolusu röportajlarınız yayınlanıyor.
Teşekkür ederim, evet efendim.
E, bugünlerde İzmir ve Egelilerin dillerinde dört yıl aradan sonra Zeki Müren yeniden İzmir Fuarı'nda sahneye dönecek, e, şeyi var, rivayeti var. E, acaba İzmir ve Egeliler haklı bir heyecan içindeler mi?
Cevap vereyim efendim. İzmir'i ve Ege'yi ben de gerçekten çok severim. on dört yıl üst üste İzmir Fuarı'nda konserler verdim. Fakat sıhhi nedenlerle doktorlar dört yıldır sahneye çıkmamı engelliyorlar. Bu nedenle İzmir'e de maalesef gelemeyeceğim. Çok isterdim, bütün Ege'ye hürmetlerimi iletiniz efendim. Olur mu? Lütfen. Teşekkür ederim.
Sizi yakından tanıyanlar e, adınıza değil de paşam diye hitap ederler. Bu sözcüğün yaşamınızda bir anısı ve geçmiş olması gerekir. Bunu dinleyebilir miyiz?
Gayet tabii, hemen cevaplayayım efendim. Bunu birçok kişi sordu bana bugüne kadar. Efendim, bin dokuz yüz altmış dokuz yılında Aspendos konserimden sonra Antalya halkı bana sanatın paşası ismini layık gördüler, teveccüh gösterdiler ve Antalya'da paşam paşam diye hitap etmeye başladılar. Sonra bu Bodrum'da duyuldu. Bodrum halkı da paşam diye hitap etmeye başladı ve şimdi İstanbul'da, başka şehirlerde, her ortamda paşam diyorlar. Ben bana paşam diye hitap edin demedim hiç kimseye. Zaten böyle bir şey düşünülemez benim için. Fakat bu tabir beni rahatsız etmiyor. Alışıldı gibi bir şey. Alıştım adeta. Birçok kişi paşam diyor efendim.
Zeki Bey, daha önce yaptığımız bir röportajda Zeki Müren Vakfı kuracağınızı söylemiştiniz. Bu vakıf ne aşamada? Bir açıklamada bulunabilir misiniz?
Arz edeyim efendim. Zeki Müren Vakfı kurmak en büyük gayem. Fakat henüz girişimlerde bulunmuş değilim. İnşallah ileride olacak. Şöyle bir şey düşünüyorum. Bir Müren konservatuvarı. Anadolu'nun dört bucağında sesini duyuramayan nice gençler var. Onlara bir zemin hazırlamak, bir fırsat vermek gayem efendim. İnşallah olur. Teşekkür ederim.
Sayın Zeki Müren, benim şöyle bir sorum olacak. Ee, ünlü sanatçıların büyük gazinolarda astronomik ücretlerle sahneye çıkması ve halkın büyük çoğunluğunun onları izleme olanağından yoksun bulunması olayını sahneyi bırakmış bir sanatçı olarak nasıl değerlendiriyorsunuz? Çözüm olarak neleri öneriyorsunuz?
Arz etmeye çalışacağım efendim. Ben dört senedir sahnelerden uzak olduğum için bu olayı maalesef yakından izleyemedim. Sanatçılar büyük ücretler alınca müessese sahipleri de halktan büyük paralar talep etmek zorunda kalıyorlar maalesef. Ben bütün sanatçılara halk konseri vermelerini öneriyorum efendim.
Sayın Müren, otuz dört yıldır e, şöhret size çok şey getirdi. Ya götürdükleri?
Efendim, şöhret bana yüce halkımızın teveccühleriyle büyük alkışlarını kazandırdı. Elbette ki bu meyanda maddi durumumu kazandırdı. Ve yıllarca eksilmeyen halkın artan sevgisini kazandırdı. Her şey karşılıklıdır. Ben de çok sevdim, çok saydım dinleyicilerimi, izleyicilerimi. Mukabilinde bedelini kalbimle ödedim maalesef. Kalbim yoruldu ve bu olay yirmi beş sene süren sahne stresinden ileri geliyor dedi doktorlar bana. Ve dört senedir de sahnelere veda ettim. Kalbimi verdim. Çok şey aldım ama kalbimi verdim efendim.
Sayın Müren, gerçek anlamda sanatçıyı bize tanımlar mısınız?
Gerçek sanatçı, Tanrı'nın lütuflarıyla doğan ve kadirşinas halkın alkışlarıyla beslenen nadide bir çiçektir.
Gerçek sanatçı kendini topluma adayan kişidir. Sanatçı kendi hayatını yaşayamayan sorumlu insandır. Sanatçı her saniyesi ölçülü ve mesuliyet dolu bir varlıktır. Gerçek sanatçı nice uzun yılların yükünü omuzlarında taşıyan bir ağır işçidir. Sanatçı topluma mutluluk veren, ıstırapları neşeye çeviren insandır. Sanatçı her kalpte dolaşan kandır. Bir toplumun kalitesi yetiştirdiği gerçek sanatçılarla ölçülmektedir. Ve de sanatçı çok sabırlı olmalıdır. Her nimetin bir külfeti vardır çünkü.